Hım. Yap yap, benimle birlikte yap. Hım. Sizin de sesiniz çok konuştuğunuz günlerde böyle kısılıyor mu ya da gırtlağınızda bir acı hissediyor musunuz eve geldiğinizde? İşte bunun sebebi sesinizi doğru kullanamamaktan kaynaklanıyor. Yani gırtlaktan konuşma diyoruz biz buna. Gün boyu hararetli bir şekilde gırtlaktan böyle konuşarak, gırtlağa yüklene yüklene konuşma diyoruz. Bu yüzden de ne oluyor? Ses telleriniz zarar görüyor ve bir süre sonra gırtlağınızda bir acıma hissiyatı geliyor. Peki Alper Hoca, sesimizi nasıl doğru ve etkili kullanacağız? İşte bu çalışmayla. Hım, Hatay'ın H'si, Isparta'nın I'sı, Mersin'in M'si. Hım hecesi. Nefesimi alıyorum. Hım diye fırlatırken heceyi fare kapanı gibi dudaklarımı kapatıyor. Dudaklarımın arkasında ve ufak da olsa burun bölgemde titreşimi hissediyorum. Yani sesimi ön bölgede kullanmayı öğreniyorum. Bu çalışma da hemen yapınca olacak bir şey değil. Yani hemen yaptım sesimi doğru kullanıyorum diye bir şey yok. Bu çalışmayı uzun uzadıya yapılması gerekiyor. Günde bir 5-10 dakika arası deneyebilirsiniz. Sessiz bir odada konsantre olarak derin nefesler alarak hım bittikçe bir daha. Hım, nefesinizin sonuna kadar, nefesinizin bittiği yere kadar hım sesini dümdüz şekilde çıkarabilirsiniz. Kolay gelsin.